Çarpma sayısı hesaplamalarındayız. Burada birim zamanda birim yüzeye çarpma sayısı nasıl hesaplanıyor ona bakacağız. Çarpma sayısının formülü N bölü V çarpı kök T bölü kök MA. Burada N bölü V formülü birim hacimdeki tanecik sayısını veriyor. Birim hacimdeki tanecik sayısı. Şuradaki kök T bölü kök MA da hızı veriyor. Birim hacimdeki tanecik sayısıyla hızın çarpımı da çarpma sayısını verecek diyelim. 56. soruya bakalım. Yandaki sabit hacimli kapta sıcaklık 4 katına çıkarılıyor ve musluk açılarak 1 mol helyum gazı ilave ediliyor. Buna göre birim zamanda kabın çeperlerine yapılan çarpma sayısı nasıl değişir diye bize sormuş. Birinci durumda sadece helyum var. Daha doğrusu helyum var ve sıcaklık sabit. Hemen çarpma sayısı formülünden yerine yazalım. N bölü V çarpı kök T bölü MA yazdım. Mol sayımı 1 vermiş. Hacim V çarpı sıcaklık kök T, sıcaklık T bölü MA'sı da 4. Şöyle karekök T yazacak olursak. Burada kök T bölü 2V olarak birinci durumdaki çarpma sayısını buluyorum. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda 1 mol daha helyum gazı ilave ediliyor. Çarpma sayısı nasıl olacak? Formül yine aynı. 2 mol madde var artık. 1 mol madde eklendi. Hacim sabit aynı. Değişmiyor. Sıcaklık 4 katına çıkartıldı. MA'sı da 4. Buradan da şu şekilde sadeleştiriyorum. Buradan değer kaç geliyor? 2 kök T bölü V olarak karşımıza çıkacak. Çarpma sayısı nasıl değişir diyor. Şu şekilde bakacak olursak kök T bölü 2V'den 2 kök T bölü V'ye gelmiş. Hemen oranlayacak olursak bunu kök T bölü 2V bölü 2 kök T bölü V olarak yazacak olursak şu şekilde ne kadar değiştiğini buradan yorumlayabiliriz. Kök T bölü 2V çarpı V bölü 2 kök T yazıyorum. Şöyle sadeleştirdim. Şöyle sadeleştirdim. 1 bölü 4 oranını buluyoruz. Birinci durum ve ikinci durum arasındaki çarpma sayısı oranı 1 bölü 4 olacak. Yani bu yapılan işlemler sonucunda çarpma sayısı 4 katına çıkar diyeceğiz. Çarpma sayısı 4 katına çıkar diyoruz.
Evet, 57. soruya bakalım. Hareketli piston var. Yandaki pistonlu kaba sabit sıcaklıkta musluk açılarak 2 mol CH4 gazı ilave ediliyor. Buna göre birim zamanda kabın çeperlerine yapılan çarpma sayısı nasıl değişir diyor. Burada farklı bir gaz eklenmiş. Yine birinci durum ve ikinci durum olarak yazacağım. Birinci durumdaki çarpma sayısı yine formülden N bölü V çarpı kök T bölü MA olacak. Mol sayım 1 mol var. Hacimim V çarpı kök T olacak. MA'sı da 4. Buradan değerimiz kök T bölü 2V gelir. Birinci durumdaki çarpma sayısı bu. İkinci durumda çarpma sayısı artık CH4 ve helyum gazı olduğundan dolayı ikisini farklı farklı inceleyeceğim. Bir de şuna da dikkat edeceğim. Başlangıçta 1 molün V hacim yaptığı söz konusuydu. 1 mol gaz V hacim yapıyordu. Artık 1 artı 2 eklendi. 3 mol gazım var. O zaman piston hareket edecek ve hacim 3V olacak diyeceğiz. O zaman burada helyumu ve CH4'ünü ayrı ayrı hesaplıyorum. Çarpma sayısı helyum diyorum. Mol sayısı 1, hacim 3V oldu. Kök T yazdım. MA'sı da helyum 2 olarak çıktı. Buradan kök T bölü 6V olarak geldi helyum. Çarpma sayısı CH4 diyorum. 1 bölü 3V olarak yine pardon 2 bölü 3V olarak geldi. Mol sayısı 2 çünkü. Hacimde 3V CH4 eklenince. Sıcaklık kök T, MA'sı ise 16 CH4'ün karekök dışına 4 olarak çıkacak. Buradan da galiba 2 kök T bölü 12V olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi toplam çarpma sayısı ikisinin toplamı olarak karşımıza çıkıyor. Şunu 2 ile genişletirsek 2 kök T bölü 12 artı 2 kök T bölü 12. Buradan 4 kök T bölü 12 olarak karşımıza çıkacak. Evet, çarpma sayısı nasıl değişir demiş. Son durumdaki toplam çarpma sayısı bu. İlk durumdaki de bu. Nasıl değiştiğini yine oranlayalım. Birinci durum bölü ikinci durum olarak yazıyorum. Kök T bölü 2V bölü 4 kök T bölü 12 diyorum. Kök T bölü 2V çarpı 12 bölü 4 kök T. Sadeleştirdim. Şöyle şu V'ler de gidecek. 12 V'nin V'si de gidiyor şurada. Şurada bir V olacak normalde. Şunu da sadeleştirdim. 3 oldu. Buradan 3 bölü 2 oranını yakalıyoruz. Çarpma sayısı nasıl değişir? Birinci durum veri ikinci durum.
3 bölü 2 oranını yakalıyoruz. Böyle bir oran meydana gelecek. Yani kaç katına çıktı diye bize sorabilir. Oran olarak bunu sorabilir bize. Biz de şunu söyleyebiliriz. 3 bölü 2 oranı olduğundan dolayı 2 bölü 3 katına çıkmıştır diyebiliriz. Yani burada başlangıçta kök t bölü 2v idi. Şurada da sadeleştirecek olsak kök t bölü 3 yakalıyoruz. Son durumda toplam. Yani 2 bölü 3 katına çıkmış son durumdaki çarpma sayısı diyebiliyoruz. 58. soruya bakalım. Şekilde özdeş kaplarda bulunan aynı sıcaklıkta X, Y gazların birim zamanda birim yüzeye çarpma sayıları aynıymış. N bölü V kök T bölü MA formülünü yazıyorum. Şurayı toplu olarak yazayım. Kök T bölü MA yazdım. Şimdi bu çarpma sayısı değerleri eşitmiş. Şunlar eşit. Sıcaklıkları da eşit. Hacimleri de eşit. X ve Y mol sayıları eşit mi? Ona bakalım. Mol sayıları hakkında bir bilgi vermemiş. Bir şunu vermiş. X gazının molekül ağırlığı Y gazının molekül ağırlığından büyükmüş. Yani X MAX büyüktür MAY diyor. O zaman şuradaki değer MAX daha büyük olduğundan dolayı NX değeri NY değerinden büyük olmak zorunda. O zaman birincisi doğru. Atom sayıları hakkında kesin bir bilgi veremeyiz çünkü kesinlikle doğru diyor. Yani mol sayılarını biliyoruz ama atıyorum bu X2 olabilir. Bu da CH4 olabilir. Bunun mol sayısı daha fazla olabilir ama bu 5 ile çarpılacağından dolayı sayı daha büyük olabilir. Difüzyon hızları mol kütlesi küçük olanın difüzyon hızı daha büyük olacak. Onun için bu doğru oldu. Kesinlikle doğrudur diyor. 1 ve 3 diyoruz.